Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu lazim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Osman Nuri Topbaş hocamızın Abide Şahsiyetleri ve Müesseseleriyle Osmanlı kitabından okumaya kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Yavuz Sultan Selim Han'da kalmıştık. Yavuz Sultan Selim Han yapılan hata ve gafilane hareketlere karşı son derece celalli bir padişahtı. Ancak bu celali de cemali gibi şeriat dairesi içinde eriyip yok olmuştu. Bir seferinde hazinedeki ihmallerden dolayı vaki olan sirkat, yani hırsızlık sebebiyle yaklaşık 40 kişinin öldürmelerini emretmişti. Hazinedeki hırsızlıktan dolayı yaklaşık 40 kişinin öldürülmesini emretmişti. Durumu öğrenen Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi karar icra edilmeden buna mani olabilmek için alelacele ve destursuz olarak Yavuz'un yanına vardı. Hadisenin aslını bir de sultandan talep etti. Yavuz, Efendi Hazretleri duyduklarınız doğrudur ancak sizin devlet işlerinize karışmaya hakkınız yoktur şeklindeki sert bir cevap verdi. Bunun üzerine Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi aynı sertlikte şu mukabelede bulundu. Sultanım, ben size şer'i hükümleri bildirmeye geldim. Zira bizim vazifemiz sizin ahiretinizi korumaktır. Allahu Ekber. Sultanım, ben size şer'i hükümleri bildirmeye geldim. Zira bizim vazifemiz sizin ahiretinizi korumaktır. Şeriatın kıldan ince kılıçtan keskin ölçü karşısında sakinleşen Yavuz Selim Han, umumi ahvalin düzelmesi için bir fırkanın öldürmesine cevaz yok mudur diye sordu. Zembilli Ali Efendi, bunların öldürülmesiyle alemin düzelmesi arasında bir alaka yoktur. Suçlarına göre ceza gerekir dedi. Koca orduları dize getiren padişah başını öne eğdi ve kararını geri aldı. Bundan sonra son derece memnun olan Zembilli tam huzurdan ayrılıyordu ki tekrar geri döndü. Kendisine merakla bakan Yavuz'a, Sultanım, birinci talebim şeriatın tebliğiydi. İkinci talebim de daha var ki bu da sadece bir ricadır dedi. Ardından ekledi, Sultanım, bu mücrimlerin suçları kendilerine aittir. Ancak onlar hapisteyken masum ailelerine kim bakacak?
Dolayısıyla sizden ricam verilecek ceza bitene kadar bu mücrimlerin ailelerine nafaka bağlamanızdır. Bu ikinci talebi de yerine getiren Yavuz hiç şüphesiz ki farkında olduğu ilahi mesuliyetin icabını ifa ediyordu. Yine buna benzer bir meselede Zembili Ali Efendi Sultan'ı ikaz etmişti. Şimdi burada antiparantez Zembili Ali Efendi'den bahsedelim. Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi, Zembilli demesinin sebebi şuydu. Evinin terasından aşağı doğru zembil sarkıtır. İnsanlar buna Şeyhülislam'a bir takım fetvalar sorarlardı. Geceleyin de o zembili iple yukarı çeker. Ertesi sabah zembili tekrar iple aşağı indirir, sualleri cevaplardı. Rahmetullahi aleyh. Onun için kendisine Zembilli Ali Efendi denilmiştir. Mekanı cennet olsun inşallah. Yine buna benzer bir meselede Zembilli Ali Efendi Sultan'ı ikaz etmiş. Fakat Sultan verdiği kararda kesin kendisini haklı gördüğünden Şeyhülislam'a evvelki gibi siz vazifeniz devlet işlerine karışmak değildir demişti. Bu tehditkar hitaba karşı Zembilli Ali Efendi pervasız bir şekilde Sultanım bunlar ahiret işlerindendir ve bizim müdahale etmeye hakkımız vardır. Şayet verdiğiniz yanlış karardan vazgeçmezseniz ruz-ı mahşerdeki şiddetli azaba hazır olunuz dedi. Şeyhülislam bu sözlerinden sonra sultana selam bile vermeden dönüp gitti. O sıra sefer üzere olan Yavuz Selim Han hiç kimseden görmediği bu tavır karşısında biraz hiddetlendi ise de hakikati anladı ve Şeyhülislam'ın ikazını kabul edip ona göre hareket etti. Üstelik Zembilli Ali Efendi'ye özür dileyen bir mektup bıraktı. Yavuz gibi gadaplandığında zapt edilmez bir cengaverin devlet ve memleket işlerinde hiçbir zaman hatır gönül dinlemeyen bu cihangir bir ilim ve irfan ehline karşı gösterdiği sabır ve teslimiyet onun ulvi ve müstesna bir faziletidir elhamdülillah. Ya bütün orduları dize getirmiş, Mekke ve Medine'nin fethetmiş, hilafeti getirmiş, çok celadetli bir sultana karşı böyle şey göstermek, hal göstermek, Zembilli Ali Efendi ne mübarek zatlarmış, mekanları cennet olsun. Zeki ve güçlü kumandan Yavuz 10 Eylül 1517'de Kahire'den İstanbul'a dönerken gönül isterdi ki Afrika'nın kuzeyinden Endülüs'e çıkayım ve sonra Balkanlar üzerinden tekrar İstanbul'a döneyim diyerek doyumsuz fetih arzunu dile getirirken gerçek bir Müslüman ufkunu ortaya koymuş oluyordu. Çünkü o zaman da Endülüs'te Müslümanlar ve Yahudiler Engizisyon mahkemelerinde idam ediliyordu. Çeşitli zulümlere uğruyorlardı. Endülüs'teki Müslümanlar maalesef Zafiyetlerinden dolayı tamamen yok olmuşlardı. Tarık bin Ziyad Hazretleri gemileri yakıp Endülüs yani İspanya'yı almış. İspanya, Fas, Cezayir, Libya buraları fethetmiş. Fakat ne yazık ki sonra buralar Endülüs, İspanya tamamen Hristiyan kafirlerin eline geçmişti. Çok büyük zulüm ve işkenceler, katliamlar yapılmıştı. Bu da ayrı bir dava, çok üzüntülü bir durum. Sultan II. Beyazıt Han buradaki Müslümanların bir kısmını İstanbul'a getirmiş, Yahudileri de Selanik'e yerleştirmiş. Selanik'teki Yahudiler de sürekli olarak Osmanlı'ya ihanet etmişlerdir. Sabatay Sevi yani Müslüman görünüp Yahudi adetlerini devam ettirmişler ve Osmanlı'yı arkadan vurmuşlar. Osmanlı'ya bir sürü paşa vermişler. Bu paşalardan birisi de Fatih Sultan Mehmet Han'ı zehirleyen Yakup Paşa'dır. Buna ilaveten Mısır seferinden sonra Hindistan ve Uzak Doğu Müslümanlarıyla da alakadar olmaya başlayan Yavuz Sadrazam Piri Mehmet Paşa'yı yanına çağırmış ve sonradan açılmış bulunan Süveyş kanalının bulunduğu yeri işaretle şuradan Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar ve deryadan Hindistan'a giderim demiştir. Bununla Portekizlerin Hindistan'daki Müslümanlara yaptıkları zulme mani olmak niyetini sergileyen Yavuz bu yolda çeşitli hazırlıklar da yapmıştır. Hatta Piri Paşa tarafından fethi için lüzumlu olan topraklar dahi dökülmüştür. Ki Yavuz Sultan Selim Han 9 sene padişahlık yapmıştır. Sırtındaki çıbandan dolayı şehiden vefat etmiştir Koca Sultan. Aslında ömrü yetseydi de buraları keşke fethetseydi. Bayezid Han gibi keşke 30 sene hüküm sürseydi de Portekiz'i, İspanya'yı hatta Roma'yı fethetseydi ne kadar güzel olurdu inşallah. Cihangir Padişah bir gün yeryüzünün genişliğini merak etmişti. Ona bir dünya haritası getirirler. Hayret ve istihlafla baktı ve bir hükümdar için eh neyse ama hükümdar için az diyerek haritayı atının ayaklarının altına attı ve atını şaha kaldırdı. Yani dünya haritasını gösterdiler kendisine. Bir hükümdar için tamam da iki hükümdar için çok dedi Koca Sultan. Bu manzara Yavuz'un mağrurluğunu değil, ruhunda taşıdığı cihat aşkının haşmetli şahlanışını ifade eder. Şair Yahya Kemal, onun bu doyumsuz cihadı meylini Sultan Selim evveli ram etmeyip ecel fethetmeliydi alemi şanı Muhammed'i. Mısraları ebedileştirdi. Ebedileştirmiştir.
O diyor ki yani biz o bütün cihanı fethedecekti ama 9 yıllık ömrü, 9 yıllık saltanatı buna kafi gelmedi. Yavuz Mısır dönüşünde yolu üzerinde bulunan Şam'a uğrayıp kabrini yaptırdığı Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin türbe ve camini merasimle açtı. Türbedar ise keşfi bir sunuhat ile sessizce yandakilere Sultan Selim Han'ın artık fazla yaşamayacağını ifade etti. Allah Allah. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin türbedarı Yavuz'un fazla yaşamayacağını söylemiş. O da Evliya Allah'tanmış ki yani türbedar. Kazandığı büyük muzafferiyetlerle İstanbul'a doğru ilerleyen Yavuz'un ordusu 2 sene 1 ay ve 23 gün süren bir Mısır seferinin yorgunluğu içindeydi. Bir ara geçtikleri bir bölgedeki susuzluk da bu yorgunluğa eklenince büyük sıkıntılar yaşandı. Hatta binekler bile telef olma tehlikesiyle, ya atlar bile telef olma karşı karşıya kaldı susuzluktan. Yavuz Sultan Selim Han bu hale gönülden muzdarip olarak secde-i Rahman'a kapandı ve İlahi bana ve askerlerime kolaylık ver. Bizlere lütfuna muamele eyleyip rahmetini gönder Allah'ım diye Cenab-ı Hakk'a iltica kıldı. Daha o anda gökyüzünü kuşatan rahmet bulutlarından seller gibi yağmur akmaya başladı. Böylece büyük bir susuzluk ve onun verdiği zararlar Cenab-ı Allah'ın lütfu ile bertaraf edildi. İlahi nusret ve rahmete müstaharak Yavuz Sultan Selim Han ve ordusu Adana civarında da şiddetli bir yağmura tutuldu. Tabi ta şeyden Mısır seferlerinden halifeliği de almış, mukaddes emanetler de almış, artık İstanbul'a doğru geri dönüyor. Adana civarında da şiddetli bir yağmura tutuldular. Her yer çamur deryası olmuş. O sırada Selim Han devrenin meşhur alimlerden Kemal Paşazade. Kemal Paşazade ki ins ve cinnin Şeyhülislam'ı alim, ins ve cinnin alim, ins ve cinne fetva veren bir alim olan Kemal Paşazade ile yayına at üstünde sohbet ederek gidiyorlardı. Birden Kemal Paşazade'nin atı ürktü ve ürken atın ayağından sıçrayan çamur Yavuz'un üstünü baştan başa boyadı. Kemal Paşazade çok üzüldü, rengi attı. Yavuz ona dönerek mütebessim bir çehreyle ulemanın atının ayağından sıçrayıp bizi boyayan çamur bizim için şereftir, mübarektir. Bu çamurlu kaftanı ben ölünce sandukamın üzerine kapatın buyurdu. Bu hadise Yavuz'un alim ve ariflere gösterdiği hürmet ve tazimi ne güzel ifade eder. İstanbul'a dönüşte Üsküdar'a gündüz vasıl olmuşlardı. Yavuz İstanbul halkının kendisine büyük bir tezahürat yapacağını haber aldığından Lalası Hasan Can'a hava kararsın, herkes evlerine dönsün, sokaklar boşalsın, ben ondan sonra İstanbul'a gireyim. Fanilerin alkışları, zafer taklaları ve iltifatları bizi nefsimize mağrur edip yere sermesin dedi.
Ki ne büyük zaferler kazanmıştı. Mercidabık ve Ridaniye'de Memlükleri yani Mısırları mağlup etmişti. Şah İsmail'i mağlup etti. Şah İsmail'i karısını ve tahtını bırakıp kaçtı. Yani o İran Acem ordularını yerle bir etti. Mısır ordularını yerle bir etti. Hilafeti Mısırların elinden aldı. Sina çölü geçti. Bu büyük sultan, bu büyük halife İstanbul'a dönüşte tabii kendisini halk büyük bir şeyle karşılayacaktı. Bunu bildiği için müteakiben İstanbul'a gelen Mısır uleması ve Osmanlı uleması ha geldiği yerlerden de bütün alimleri maddi, zahir ve batın ulemayı da İstanbul'a getirdi. Mısır uleması ve Osmanlı uleması Yavuz'un halife olmasını kararlaştırırlar. Hatta kendisi bile halife olmayı talep etmedi. Bütün ulema buna karar verdiler. Daha sonra Halife 3 Mütevekkil Ayasofya Camii'nde minbere çıkarak Yavuz'un hilafetini ilan etti. Allahu Ekber. Halife 3 Mütevekkil, yani Mısır'dan getirdiği eski bir önceki halife Mütevekkil Ayasofya Camii'nde minbere çıkarak Yavuz'un hilafetini ilan etti. Hırkasını çıkarak Yavuz'a giydirdi. Bundan sonra Osmanlı padişahlarından sultanlık ünvanı ile beraber halife sıfatı verildi. Büyük Allah Allah. İnsan düşünüyor da Cumhuriyet'ten sonra hilafet kaldırıldı. Ya kaldırılır mı bu ya? Ne melunlar çıkmış ortaya Cumhuriyet döneminden sonra. Bu melunların hesabı öbür tarafta nasıl verecekler acaba? Yani nice zorluklarla getirilen hilafet makamı nasıl olur da kaldırılır ya? Büyük cengaver Hünkâr Osmanlı toprağını bugünkü Türkiye'nin tam 5 katı artırarak 4 milyon 182 bin kilometreye çıkardı. 4 milyon 180, bugün Türkiye Misak-ı Milli dediğimiz aslında Misak-ı Milli olmayan bugünkü Türkiye toprakları ne kadar? 700 bin kilometre kare. Bu ne kadar? 4 milyon 182 bin kilometre. Aslında Misak-ı Milli denen bu topraklar Misak-ı Milli değildir. Bizim Misak-ı Millimiz Osmanlı'nın fethettiği bu 4182 bin kilometre ve daha da Kanuni'nin, Sultan Süleyman'ın da ilave ettiği topraklarla beraber Misak-ı Millimiz 5 milyon küsür kilometre karedir. İnşallah tekrar o Misak-ı Milli topraklarımızı elde eder ve sahip oluruz inşallah Rahman. Mısır ve Arabistan Yarımadası Osmanlı hakimiyetine geçti. Hint Okyanusu'na kadar inildi. Kuzey Afrika hakimiyetiyle Osmanlı hududu Atlas Okyanusu'na dayandırıldı. Hicaz ve Orta Doğu ülkeleri Osmanlı hizmetine açıldı. Mübarek ve mukaddes emanetler İstanbul'a getirilerek İstanbul şeref ve izzet kazandı.
Bunlar Topkapı Sarayı'na mahsus bir hücreye konularak burada 24 saat kesintisiz Kur'an-ı Kerim okunması için 40 hafız tayin edildi. İlk Kur'an-ı Kerim'i okuyan da Yavuz'un kendisi oldu. Allahu Ekber. Kebira. Topkapı Sarayı'nda sürekli 24 saat hafızlar Kur'an okudular, hatim yaptılar. Kur'an-ı Kerim'i ilk başlatan da hafız-ı kelam olan Yavuz Sultan Selim Han'ın kendisi oldu. Cumhuriyet döneminden sonra bu yasaklandı. Yasaklandı. Sonra Turgut Özal rahmetli, mekanı cennet olsun, Turgut Özal zamanında bu hatim tekrar okunmaya başlandı. Şunu unutmamak gerekir ki maddi ve zahiri azamet ve ihtişamın temel saiki maneviyat alemindeki sır ve hikmetlere riayettir. Şurada Osman Nuri Topbaş hocamız bir dipnot düşmüş. İstanbul İmam Hatip Mektebi'nde talebelik yıllarımda İstanbul'un geniş yolları açılıyordu. İbn Kemal Paşa'nın mezarının üzerinden mecburi yol geçme durumu vardı. Şahit olduk ki mezarı büyük bir türlü kaldıramadılar. İbn Kemal, İns ve Cin'in fetvacısı, büyük alim. Yol makineleri devamlı arıza yaptı. Onları kullananlar sakatlandı, felç oldu. Allahu Ekber. Bu hal mühendislere büyük bir ürküntü verdi. Yolu kabrin etrafından dolaştırdılar. Şahit oldu ki Hak Teala gerçek zahir ve batın alimlerin mezarlarında bile izzet bahşediyor elhamdülillah. Osmanlı İmparatorluğu'nun hiçbir İslam devletine nasip olmayan 600 küsur senelik ihtişamı asıl maneviyata verdiği ehemmiyetten kaynaklanmıştır. Osman Gazi'nin meşhur bir rivayete göre misafir kaldığı bir evde odada Kur'an-ı Kerim bulunması sebebiyle geceleyin ayağını uzatıp yatmaması, Yavuz Sultan Selim Han'ın mukaddes emanetleri böyle büyük bir tazim ile İstanbul'a getirip 40 hafız tayin ederek onların başında asırlarca sürecek bir surette inkitasız yani kesintisiz olarak Kur'an-ı Kerim okutması Osmanlı Devleti'nin dillere destan büyüklüğünün temel saiklerindendir. Allahu Zülcelal kendisine peygamberlerine, velilerine hürmet ve tazimde bulunanları abad eylemiş, onların dahil oldukları topluma daima rahmet indirmiştir. Silsileler haline gelen büyük zaferlerle mukaddes ve mübarek sena emanetlere nail olmanın hazzı ve şükür hissi içinde olan Cihangir Sultan Yavuz Piri Paşa ile bir gün sohbet ederlerken Allah'ın izniyle büyük fütuhatlarda bulunduk. Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn ünvanına kavuştuk. Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn ünvanına karıştık. Yani Mekke ve Medine'nin hizmetçisi. Yani oradaki şeyler Hakimül Haremeyn, Mekke ve Medine'nin hakimi, padişahı reddetti hutbe okuyan şeye, imama. Ne dedi? Hadimül Haremeyn, yani Mekke ve Medine'nin hizmetçisi, hadimi ünvanına kavuştuk. Allahu Teala bize her zaman ve her mekanda zafer lütfetti. Hazinelerimiz lebalep altın ile doldu. Şimdiden sonra bu devlet yıkılır mı diye sordum. Piri Paşa şöyle cevap verdi. Hakan'ım, bu hal, bu ruh, bu azim ve teslimiyetle bu devlet kolay kolay yıkılmaz. Lakin torunlarımızın zamanında Rabbin ihsan ettiği mükafatların, nimetlerin şükrü eda edilmez, emanetlere sahip olunmaz ve hak tevzi edilmezse yıkılır. Ki maalesef öyle oldu. Osmanlı'nın son dönemlerinde bu emanetlere ihanet edildi. Emanetlere layık şekilde sahip çıkılmadı ve Osmanlı yıkıldı. Osmanlı yıkılıp yerine Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdular. En çok şu üç şeyden endişe ederim. Bir, sadrazamlık makamı liyakatlere göre verilmez. Menfaat karşılığı olarak cahil ve ahmakların eline geçerse. İki, dünya malı kalpleri işgal eder, rüşvet kapısı açılır, her türlü melanet akçe ile gerçekleşir ve bu yüzden makamlar ehliyetsizlere verilirse. Üç, devlet adamları hanımlarının tesiri altında kalır ve idarede onların da tesiri olmaya başlarsa bu devlet yavaş yavaş yıkılmaya yüz tutar. Ki öyle olmadı mı? Kösem sultanlar, efendim, valide sultanlar, ne sultanlar yüzünden devlet maalesef. Gerçi onlar da iyi niyetliydi ama ne yapsınlar? Piri Paşa'nın bu sözleri üzerine Celalettin Paşa bir müddet sükuttan sonra Rabbim bizleri böyle bir akibete düçar olmaktan korusun diye dua etti. Tabi onlar bunları görmediler. Zaten Yavuz Sultan Selim Han'dan sonra oğlu Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında da Osmanlı Devleti hep yükselişteydi. Daha fetret ve yok olma devresine girmedi elhamdülillah. Sanki Piri Paşa bu ifadelerle bir tarih felsefesinin değerlendirilmesini yapıyor ve istikbalde meydana gelecek hallerin işaretlerini veriyordu. Adeta gerileme devrinin farik sebeplerini izah ediyor ve gelecekten haber veriyordu. Tabi onlar hepsi Allah dostu Evliyaullah'tan idi. Onlar, Rabbimiz onlara bildiriyordu gelecekte ne kötülükler olacağını, ne zaaflar olacağını onlara bildirmişti. Yavuz Sultan Selim Han devrinin ahlaki yüceliğini gösteren pek çok vaka vardır. Mısır'a giderken Ordu-yu Hümayun Gebze yakınlarından geçtiği yerler hep bağlık bahçelikti. Mısır'a giderken yani tekrar geriye döndü. Gebze yakınlarından geçtiği yerler hep bağlık bahçelikti. Sultan Selim Han Acaba askerlerim sahibimden müsaadesiz üzüm ve elma koparıp yediler mi diye düşüncelere daldı. Sonra Yeniçeri ağasını huzura çağırttı. Ağa fermanımdır, bütün Yeniçeri sipahi ve azap askerlerimin heybeleri yoklansın. Heybesinde bir elma ve üzüm salkımı çıkan asker olursa derhal huzuruma getirsin diye emretti. Yeniçeri ağası derhal harekete geçerek heybeleri araştırdı. Daha sonra sultanın huzuruna gelerek sultanım koparılmış hiçbir elma ve meyve izine rastlamadık dedi. Allahu Ekber. Başkalarının Moğol orduları veya başka kafir ve orduları olsalar oraları talan ederler. Hepsini yerler, içerler. Yavuz bu habere çok sevindi. Üzerindeki ağırlık ve zihnindeki düşünceler kalktı. Sonra ellerini açarak Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bana haram vermeyen bir ordu ihsan eyledin diyerek dua etti ve ağaya şayet askerlerimiz izinsiz meyve koparmış olsalardı Mısır seferinden vazgeçerdim. Allahu Ekber. Şayet askerlerim izinsiz meyve koparmış olsalardı Mısır seferinden vazgeçerdim. Çünkü haram yiyen bir orduyla beldelerin fethi mümkün olmaz dedi. Yavuz'un bu güzel hali neticesinde ilahi nusret ve inayet tecellileri daima ona yar olmuştur. Ki Sina çölünü geçerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz önde yaya olarak yürümüş. Yavuz Sultan Selim Han da ayakkabılarını çıkarıp onun arkasından yürümüştü. Yine rüyalarında Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anhüm hazretlerini görmüşler. Yavuz Sultan Selim Han da görüyor. Aynı rüyayı 3 kişi görüyor. Hazreti Ali Efendimiz onlara diğer Hulefai Raşid'ini tanıtıyorlar ve halifelerin ve mukaddes emanetlerin kendisine ait olduğunu söylüyorlar ki bu ordu ile oluyor bunlar. Rivayete göre Yavuz Mısır seferinde Konya'nın Çumra Ovası'ndan geçerken ordusuna mola verdi Mısır'a giderken. Bu esnada kendisi birkaç kişiyle etrafı dolaşırken bir ihtiyara rastladı. Selam verdi, sonra uzak yerden geliyorum, karnım aç, yiyeceğim var mı diye sordu. Kendisini tanıtmadan. Yaşlı zat meşgalesine devam ederek ileride bir tencereyi gösterdi ve buyur dedi. Bu defa Yavuz fakat yalnız değilim. Ardımda kocaman bir ordu vardır dedi. Nur yüzlü ihtiyar hiç telaş etmeyin evladım, kaptaki aş hepinize yeter inşallah dedi. Gerçekten belki de bu Hızır'dı ama devam edelim. Gerçekten bütün asker bu kaptan karnını iyice doyurdu. Allahu Ekber. Bir tek kaptan bütün asker büyük bir ordu karnını iyice doyurdu. Yine de kapta aş bitmedi. Bu hal karşısında hislenen Yavuz bu yaşlı zatın duasını da alarak yoluna devam etti. Zafer sonrası bu zata tekrar uğradı ve isteği olup olmadığını sordu. Mübarek Allah dostu yavaş bir sesle sultanım bir ikincisi olmadığı için mendilimi verirseniz sevinirim dedi.
Demek çıkıp gitmeden önce mendilini Yavuz Sultan Selim Han'a vermiş. Dönüşte de mendilini istedi. Yavuz önce şaşırdı, sonra da muharebede yaralandığı sırada yarasını bir mendille saran zatın bu olduğunu anlamakta gecikmedi. Mendilini çıkarıp sahibine iade ederken gözleri nemlenen Yavuz, gönlünün derinliklerinden Cenab-ı Hakk'a sonsuz ve sayısız nimetlerinden dolayı şükrediyordu. Bu hadise hak dostlarının Yavuz'un samimiyetine karşı maddi ve manevi tasarrufta bulunduğunun en bariz bir misallerindendir. Allahu Ekber. Kendisi Evliyaullah'tan, mendil veren de büyük Evliyaullah'tan. Rabbimiz bizleri nasip etsin inşallah. Esselatu ve selamu aleyke Resulallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim ve leddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu azim. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve ya hayran nazırın ve ya erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz sohbeti, okumuş olduğumuz ayeti kerimeleri, ehadis-i şerifeleri dergâh-ı uluhiyetinde, izzetinde kabul, makbul ve karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvela ve bizzat Hace kainat, Hace Fahri Alem, Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Hazreti Ahmed Mahmud Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak, aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine, Enbiya Azam aleyhissalatu vesselam, âl ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve meşayih-i zevil ihtiram kaddesallahu esrarum hazaratın ervah-ı tayyibelerine. Bilhassa Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz'den itibaren Altın silsiledeki Silsiletü Zeheb'teki mübarek üstadlarımızın ruhu şeriflerine, hayatta olan mürşid-i kamillerimizin ruhaniyeti aliyelerine, anne baba ve akraba-i tarikatlarımızın ruhlarına, Ümmet-i Muhammed'in ahirete irtihal edenlerin ruhlarına, Hz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kâfi ehl-i İslam ve ehl-i imanın ervahına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza, Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizle birlikte Bütün İslam şehitlerin ruhlarına ve beldemizdeki şehitlerin ruhlarına, yine beldemizin maddi ve manevi yani zahir ve batın sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine hediyeten vasıtaten kema tekabbelte min ibadike salihin birahmetike ya erhamer rahimin.